Burada. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Merhaba. Önce merhaba. Selam kelamdan önce gelirmiş. Önce selamımızı verelim. Sonra artık hak getirelim.
Hoş geldiniz yayınımıza. Ee, öncelikle yeni yılınızı kutluyorum Erkmen Bey.
Sağ ol. Ee, ben, e, ben yeni yıl e, kutlamam. Kutlamayı da sevmem.
Hı hı.
Nedense aslında ne bayram severim, ne seyran severim, ne de yılbaşının öyle çok fazla bir şeyim yok, barışıklığım yoktur doğrusu. Ama e, hep iyi dileklerde bulunurum. Bu seneki dileğim, en içten dileğim, e, Allah herkese sağlık versin. Bu yılki iyi dileğim bu olsun. E, iyi dilekte bulunmak aslında iyi bir şeydir. E, insan sağlıklı olduğu zaman e, hayalleri canlı kalır. O hayaller umutları yeşertir. Umutların peşinde koşmaya başlar insanlar. O nedenle e, en çok galiba günümüzde e, gereken şey sağlık. Sağlıklı bir yıl yaşayalım inşallah hep birlikte.
İnşallah amin diyerek katılıyorum ben bu duygulara. Çünkü her şeyin başı sağlık, hayatın devam etmesi için işte bu pandemiden dolayı hepimiz evlerimize kapandık. Hayat devam edemiyor maalesef.
E, yani hayat devam eder aslında, evde de eder. E, çünkü e, kısıtlı yaşasa bile insan e, bence bir geriye dönüp şöyle hem yaşadıklarını hatırlamalı hem de oyuncaklarını akla getirmeli. Ve aslında tendir yaşlanan, ruh yaşlanmaz. Ruh aslında geldiği günkü gibi kalır. Ona göre aslında yaşamı da en iyi Yunus Emre söylemiş, anlatmış. Ete kemiğe büründük, Yunus olduk göründük diyor. Biz ete kemiğe bürünmüş insanlarız. Aslında bu et de kemik de aslında bizim ruhumuzun bir giysisi. Gömleğimiz, kazağımız, e, paltomuz, pardösümüz nasıl eskiyorsa aslında tenimiz de eskiyor. Ama ruhumuz geldiği günkü gibi hala terü taze kalıyor. Ee, eğer e, çocuk tarafını beslersek eğer ruhumuzun, o zaman çocukları, e, çocuklar çocukken oynadığımız oyuncaklar aklımıza gelebilir. O oyuncaklarla oynamaya başlarsak da aslında hem ruhumuz dingilleşir hem de e, bizi o psikolojik depresyondan falan da kurtarır gibi geliyor bana. Ben şahsen öyle yapıyorum. Aslında biz e, zaten e, öldüm Allah, yani olduk olası biz e, hep oyuncaklarımızla oynadık. Başka bir iş yapmadık. Yani bana soruyorlar ne iş yaptın diye, ne iş yaparsın diye. Vallahi diyorum ben yemin ediyorum ki ben hiç iş yapmadım. Ben sadece oyuncaklarla oynadım. Oyuncaklarla oynarken de işte arada sırada önümüze getirdiler bir takım paralar.